Merhaba arkadaşlar. Bir kişi bana hesap verdi arkadaşlar. Onu teşekkür ediyorum buradan. İsmini unuttum ama gerçekten hesabı göstereyim size. Birisi bana hesap verdi. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Benim videolarımı hep beğeniyormuş. Aboneymiş bir de. Bu hesap. Gerçekten çok sevdim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar, hesabı verene buradan çok teşekkür ediyorum. Ama kardeşim ismini unuttum. Bay bay. İsmi Alperen'miş. Alperen de buradan diyorum, Alperen benim videolarımı çalma lütfen. Bu arada yani Alperen çocuğun ismi galiba. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.